Gece akşam yediden sonra ya da hava kararsın geleceğim.
Ee,
Bu çirkin şeyi, bu balığı, bir de şu kapıda duran var ya, ay çok çirkin anne.
duruyor
Maymun gibi maymun.
Elleme onu.
Surata bak.
Sen benim şeylerimi elleyemezsin.
Suratın çirkinliği.
Bu ikisini atalım.
Üçünü de yakacağım, yakacağım.
Hayır.
Bu üçünü yakacağım. Onları ayin yapıp yakacağım.
E, şey,
Ayin bunları.
ben evini
Amenos. Bunları yeter. Artık çekemem. Yani Amerikan evlerindeki korku filmi gibi. Şu hale bak. Şunu surata bak. Gözleri bile garip bakıyor.
E sen gidiyor musunuz?
Semizotunu pişirdiniz mi?
Hemen onu pişirdi zaten, yıkadı.
Yediniz mi? Yedin mi?
Dedim ben akşam tabii.
Güzel olmuş.
Beraber ikisini pişirdi kız bana karışık.
Ha biliyorum.
Çok güzel oldu.
Aha memnunsun.
Ha.
İyi. Ben bugün gidiyorum şu an.
Nereye?
A V M'ye gidiyorum.
E ben de geleyim mi?
Yarın gideceğiz ya.
Sıkıldım.
Yarın gideceğiz.
Ben bir yıkanayım o zaman.
E tamam, ne yapıyorsan. Yarın gideceğiz ya anneler günü.
E
Bak saat aldım sana.
çok teşekkür ederim.
Bir de şey alacağım. Makina, tost.
Şey, e, ne yapacaksınız A V M'de?
E gezeceğiz öyle. Bakacağız etrafa. Ne yapacağız?
Aydın, ben